Bak güzel kardeşim benim sakin bir hayatım vardı. Bir gün önerilenlerde seni gördüm, videona gözüm daldı. MİT'te çalışan arkadaşımdan evinin açık adresini aldım. Bekle beni aman evladı, aman evladı.
Bak güzel kardeşim, video at artık. Senin yüzünden sokaklarda aç susuz kaldık. Gelen geçen dilenci sandı, para atmadılar. Bütün gün telefona baktığım için galiba. Para cezasını da ödemedim bu arada. Eve haciz gelmiş. Varım yoğumu almışlar. Çocuklarım sonunda beni yolda buldular. Beni tekme tokat dövüp telefonumu da aldılar. Eşim annesinin evine gitti. Orada yaşıyor. Halime üzülmüş. Arada sırada bana ulaşıyor. Geçen gün polis geldi, kaldırımdan kaldırdılar. Nezarethanedense tımarhaneye kapattılar. Beş ay geçirdim orada. Dayak yedim, dışlandım. Dışarı çıktığımda ilk işi aileme ulaştım. Durumu açıkladım onlara. Dedim bunun yüzünden. Aradım, taradım, evinin açık adresini aldım.
Bak güzel kardeşim benim sakin bir hayatım vardı. Bir gün önerilenlerde seni gördüm, videona gözüm daldı. MİT'te çalışan arkadaşımdan evinin açık adresini aldım. Bekle beni aman evladı, aman evladı.
Mutlu musun ha? Söyle, mutlu musun? Şu an gece üç ve büyük ihtimalle uyuyorsun. Ben ise arabadayım şu an. Saatte yüz yirmi kilometre hızla sana doğru ilerliyorum. Hayatımı mahvettin. Senin yüzünden insanlar beni aşağıladı ve sonrasında karım beni terk etti. Ama dur sen, bunlar iyi günlerin. Bakalım bodrumumda kilitliyken de böyle gülecek misin? Düşününce zaten seni hiç sevmemiştim. İlk başta çok güzeldi. Sonrasında çok değiştin. Para göz herif. üç dakika videolar attığın, yeşil ekran koyduğun, çıplak olduğun zamanlarını özledim. Eski tayfadanım. Bekle, iki saate geleceğim. Bodrumumda kilitliyken seni sadece ben izleyeceğim. Hava yağmurlu. Bekle beni. İbre iki yüzde. Siktir. Keskin viraj var ileride.
Bak güzel kardeşim benim sakin bir hayatım vardı. Bir gün önerilenlerde seni gördüm, videona gözüm daldı. MİT'te çalışan arkadaşımdan evinin açık adresini aldım. Bekle Nenni aman evladı, aman evladı.
Bak güzel kardeşim, yazdıkların sonunda geldi. Kanalımı seviyor olman inan beni mutlu etti. Sence bu bağımlılık mı yoksa aidiyet mi? Bu derece fanatiklik biraz fazla değil mi? Güven bana dersem eğer ben bir bok değilim. Benden beklentilerini karşılayamayabilirim. Ben de korktum elbet. Ben de öfkelendim. Ben de yataktan kabusla sıçradım. Kan ter içindeydim. Ben Ang değilim, kral değilim, Erkan değilim. Bir öfkeli adam, bir kurşun ve ölür giderim. Biz de kendi ailemizi kurduk. Peki niçin? Fazla fanatik insanlarla dalga geçmek için benim de ait olduğum oldu. Sürüklendim sağa sola. Derin bir nefret duydum görmediğim insanlara. Ciddiye almam beni üzüyor çünkü bilmen gerek. Burdur'un yüce tarihini okurken gülmen gerek. Geri alabilsem o günleri ah keşke bir ihtimal olsa yoldan dönseydim. Üzerime geldiler evlen dediler, yabancıya gitmeyelim istediler. Düzeni bozmamam gerekirdi, bu yüzyıllarca böyle devam etti. Kimse sormadı dinlemedi de ben de bir heyecanla onay verdim. Ailem büyük, tarlaları var, zor kazanmışlar ondan tutucular. Ne tarlalar ne de kızlar beleş baş.